Size ben şeyi soracağım. Şimdi yıllardır ben takip ediyorum sizin o köşenizi, zaten babamla yan yanaydı eskiden Milliyet'te, Teoman Erel Bey'le.
Evet.
Yıllardır takip ediyorum. Yıllardır siz bir şey söylüyorsunuz ama pek dinleyen de olmuyor. Şimdi mesela bugün A K P'ye karşı işte alternatif olacak partiler veya daha önce işte ANAP'a karşı başka dönemlerde hep şu yaşandı. Hep isim üzerinden siyaset yapıldı. Yani şu Ahmet gelecek bizi kurtaracak, Mehmet gelecek bizi kurtaracak. Siz hep şunu tekrarladınız. Bize adamla değil programla gelin. Bir program üzerinde anlaşalım. Halka bu programı anlatın. Bu program nedir? Türkiye'yi düze çıkaracak bir devrimci program lazım, ilerici bir program lazım dediniz, durdunuz ama böyle bir şey olmadı, olamadı. Şimdi olma olasılığı var mı? Ya da yani böyle bir program gerekiyor mu artık şu anda?
Böyle bir program şart çünkü yani mesela Sayın Kılıçdaroğlu çıkıyor salıdan salıya çok ağır eleştiriler yapıyor iktidara ve e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı diyelim. Yalnız bunu köşe, bazı köşe yazarları da yapıyor ağır eleştiri. Köşe yazarı ne yapıyor? Eleştiri yapıyor, kalemi daktiloyu bırakıyor, gidiyor kahvesini içiyor. Kılıçdaroğlu da bundan farklı bir şey yapmıyor. Halbuki şeyin eleştiri yaptın salı günü işi bitiyor. Esasında partinin işinin orada bitmemesi lazım. Yani parti bir program yapacak, e, iktidara geldiğinde ne yapacağını planlayacak, bunu halka anlatacak, halka inandıracak. Ancak bu şekilde halktan destek bulabilir. Ancak o şekilde iktidara gelebilir. Seçimlerde daha iyi oy alabilir. Şimdi dikkat edilirse C H P işte biraz sağa da yanaşalım, işte biraz İslami kesime de hoş görünelim falan gibi her tarafa hoş görünmeye çalışıyor ama yüzde yirmi beşin üzerine çıkamıyor. yüzde yirmi beşin etrafında dolanıyor. Niye bu? İşte deniyor ki efendim halkımız A K P'ye şey yapmış, aşık olmuş, öte yandan bilmem ne olmuş, şu bu değil. Hayır, halk C H P gelirse Türkiye'nin daha iyi yönetileceğine inanmıyor. C H P gelirse ben de inanmıyorum. C H P bu haliyle Türkiye'yi yönetecek bir parti maalesef değil. Niye değil? Evet, İnternet sitesini açın, C H P nokta org diye bir internet sitesi var. Ben açıyorum. Şimdi bir kere Kılıçdaroğlu yalnız şeyi eleştiriyor, A K P'yi eleştiriyor. Şimdi peki iktidara gelirsen ne yapacaksın? iki bin sekizde Baykal'ın yaptığı bir program vardı. O program kenara atıldı. Onun dışında partinin iktidara gelirse ne yapacağını ben bilmiyorum. İnternet sitesini açıyorsunuz, orada bir takım maddeler koymuşlar. C H P'nin ekonomik politikası diyor. Bakıyorsunuz sayfa boş. C H P'nin bilmem işte işçi politikası sayfa boş. Bütün sayfalar boştur. Ben C H P program diyorsunuz, en son kurultayda Sayın Kılıçdaroğlu gelecek yüzyıla gidiş falan gibi bir on üç maddelik bir şey açıkladı. Muhtıra diyelim. Metin. Bu dedi ki işte bunu bütün kurultay üyeleri Anadolu'ya gittikleri zaman bu şey üzerinde halkı aydınlatsınlar. O on üç maddeye bakıyorsunuz, on üç maddede hiçbir şey yok içinde. Yani bomboş bir şey. Mesela Kürt meselesi nasıl çözümlenecek? İki satır şöyle diyor. Kürt meselesi ve benzer sorunlar parlamento zemininde çözümlenecek. Onun dışında hiçbir konuda bütüncül bir politika, yani şu konuda eğitimde şunu yapacağız. Dört madde koymuşlar eğitimde.
Dandik. Yani hiçbir şey yok içinde. Yani uydurmasyon. Türkiye'yi öyle on üç maddeyle yönetemezsiniz. Kadrolara bakıyorsunuz. Her seçimde kadrolar değişiyor. Ne bir dış politika, tek bir büyükelçi var dış politika. Ne bir mesela emekli general bir strateji konusunda fikir verecek bir adamları var. Ve bütün bu kadrolar dört yılda bir hiçbir şey uzman barınmıyor partinin içinde veya bir iki maaşlı uzman var. Onların da hep onu duyuyoruz. Onların da fikirlerinden yararlanmıyorlar. Akıllarına ne gelirse konuşuyorlar. Yani bütün politika iktidarı eleştirmek üzerine. E bu iktidar bütün hatalarına rağmen hala Türkiye'nin en büyük partisi bir seçim yapılsa. Oyu yüzde otuz beşe düşsün, otuza düşsün her neyse ama otuzun altına düşmüyor yani. Burada da işte halkı suçlamak falan yerine sen Türkiye'yi daha iyi yöneteceğine C H P'nin oyu yüzde kırkların üzerine de çıktı bir zamanlar. Evet.
Ya umut vermeyi başaramıyor diyorsun. Ayakları yere basan bir programla umut vermekte. Mesela asgari ücreti şu kadar yapacağım diyor mesela bazen. Kısa vadeli eleştirilerle beraber gelen vaatler oluyor ama dediğiniz
Bunlar çok komik. E şimdi asgari ücrete yüz lira zam yap. E, çiftçinin mazotunu bir liraya indir. E, ötekine de beş lira daha ver. O, ötekine yedi lira daha ver. E, dikkat edersen hep gelir, gelir arttırıcı önlemlerde bulunuyorlar. Ama hiç gelir getirici bir önlemde bulunduklarını görmedim. Şimdi bu A K P ağzıyla biraz konuşuyorum. Yani A K P bunu söyleyebilir. Yani size
A K P sözcüsü diye eleştirmesinler. Sürekli muhalefeti <laughs> eleştiriyorsun.
Ha, şimdi yani A K P'liler şöyle diyebilir, ya sen hep gider arttırıcı önlemlerden bahsediyor. Bir de bize gelir kapısı söyle. A K P bir gelir, ülkenin geliri gideri var.
Evet.
O gelirini paylaştırıyor. İşte büyük müteahhitlere biraz, ona biraz, yandaşa biraz, şuna biraz. Yani bunu adil paylaştırmıyor ama zaten onlara gene o ödemeleri yapacak. O asgari ücrette yüz lira daha arttıramıyor ya da bayramda ikramiye veremiyor. Verince de bu sefer şey yapıyor. Demin sözü şöyle getirecektim. I M F ve şeyin çizdiği bir çizgi var dedik Dünya Bankası'nın. Bu iktidar yirmi yıldır o programı izliyor. Ee, dışarıya yapılan efelikler aslında içerideki ekonomik sömürüye diyelim yansımıyor. O sömürü aynen devam ediyor. Batı, ben Batı yönetime çok karşı görünmekle birlikte Batı esasında bu ekonomik yapıdan çok memnun. Örneğin bakın şu altıncılar var. Bütün ormanları, dağları, tepeleri tıraşlıyorlar.
Evet.
Memleketi mahvediyorlar. Halk ayakta ve o altından beş kuruş para gelmiyor Türkiye'ye. Fakat dikkat edin, o altıncıları Türkiye'den şey yapamıyor. Dağlarını Türkiye, ovalarını, sularını HES'çilerden koruyamıyor. Eğer altıncıları kapatırsanız siz dağları, işte o zaman Batı e, ayağa kalkacaktır. Esas çıkarları o zaman. Şimdi iktidarın politikası böyle. Yani Batı'ya ekonomik olarak gayet şey, mültefit bir ekonomi. Bizim muhalefetin politikası da bundan hiç farklı değil. Ne C H P'nin, ne İYİ Parti'nin, ne diğer partilerin H D P'yi bir kenara bırakıyorum. Onların ne yaptığını bilmiyorum. Hiçbirinde farklı bir sistem önerisi yok. Hangisi iktidara gelse bugün A K P'nin yaptıklarını yapacak. Bu sistemi bozmayacak. Ha diyelim işte bir af çıkartıp düşünce suçlarını affedebilir. Ufak tefek düzeltmeler yapacaklardır mutlaka. Fakat sistem olduğu gibi devam edecek. Onu söylüyorum. Yani farklı alternatif bir ne sistem önerisi var, ne programları var, ne formülleri var, ne bir proje var ortada. Mesela hatırlıyorum, Erbakan bir palavra atmıştı şeyde, doksanlarda iktidara gelmeden önce. Ankara'da bir trona madeni varmış. E, bu tronayı çıkaracağız, satacağız. E, bilmem ne kadar milyar dolar gelir, atıyor. Öteki kalkınca boraksı değerlendireceğim bilmem ne. Buna benzer C H P'nin de vardı bir tane. Çok palavra oldu, sonra ortaya çıktı. Anadolu'yu, Kayseri'yi bir lojistik merkez yapacaklardı. Bütün mallar oraya gelecek, oradan bütün Asya'ya dağılacaktı falan. Bunun da içi boş olduğu ortaya çıktı. Bu iki bin on beş seçimlerinden önceydi. Sonra bir daha ağızlarına almadılar. Şimdi böyle palavra, içi boş, seçimden seçime bir seçim bildirgesi yayınlıyorlar. Orada olmayacak vaatler veriyorlar ama sonunda hepsinin içi boş. Yani neticede bütün partilerimiz DEVA şimdi çıktı. O daha açık konuşuyor DEVA. Ali Babacan diyor ki ben A K P'nin yaptığı hataları tıraşlayıp A K P'nin ilk zamanlarda uyguladığı yöntemi, programı uygulayacağım. Yalnız C H P ile İYİ Parti'nin daha farklı bir programı yok. Onu söylemek istiyorum. Hiçbir program yok. Çünkü kafalarında da bir şey yok.
Bugünkü koşullar artık yani çok fazla e, sürdürülebilir değil gibi. Ekonomik kriz, işsizlik artık çok ciddi boyutlarda değil mi Melih abi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. İşte ülkeyi yönetim programı yapmadan, efendime söyleyeyim, bir takım yeni gelir kaynakları, işte dünya yeni bir vizyon ortaya koymadan iktidara gelirse bir şey yapamaz kadroları oluşturmadan. Peki bunlar niye böyle yani eleştiriyorlar? İktidar lafı da ağızlarından epey sık çıkıyor. Peki bunların şey amaçları nedir? İktidara gelirse ne yapacaklar? Bakıyorsunuz o zaman şöyle geliyor iş. Bunlar iktidara gelmemek için ellerinden ne gelirse yapacaklar. Yani iktidara gelmek istemiyorlar. Bir siyasi parti bunu ister mi? Bu çok akla uygun görünmüyor. Fakat C H P'nin gidişatına bakıyorum. Doğrusu ben iktidara gelmek istemediğini düşünüyorum. Bunu da nereden? Mesela son iki Cumhurbaşkanlığı seçimine bakın. Ekmeleddin İhsanoğlu'nu tuttular. C H P içinden, o ortaklıktan bir aday bulamıyor. Apayrı bir aday çıkartıp seçimi kaybetti. Derken son Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Abdullah Gül aday gösteriliyor C H P tarafından. Neyse ki Meral Akşener kabul etmediği için Muharrem İnce aday yapılıyor. Şimdi bu defa da Cumhurbaşkanlığına öyle şeyler söylüyorlar ki gene buna benzer bir şey. Yani bu iktidara gelmemek için çalışmaktır. Ben de C H P'nin maalesef bugünkü yönetimiyle iktidara gelmemek üzere programlandığını düşünüyorum. Çünkü başka türlü hem iktidar lafı edip de hem de iktidara bu kadar hazırlanmamanın bir gerekçesini göremiyorum.
Yani birazcık karamsarsın Melih abi o konuda herhalde.
<laughs> Birazcık değil, çok.
Ama ben de hak veriyorum. Yani e, gerçekten program önemli. Yani program üzerinde birleşilmesi lazım. Partilerin, insanların, kişilerin, liderlerin yani işte günlük tavır ve tutumları üzerinden sonuç almak yani pek mümkün değil. Hele şu içine bulduğumuz koşullar artık çok yakıcı koşullar. Yani işsizlik olsun, işte esnafın durumu ortada, KOBİ'lerin durumu ortada, sanayinin durumu ortada, çiftçinin, tarımın durumu ortada. Yani Türkiye'de çok ciddi bir kriz var. Yani bunu göz ardı etmek mümkün değil. Bunun gereğini yani ya birileri yapacak, partiler gelip buna bir çare üretmesi lazım değil mi? Yani başka türlü umutlu olamayız yani.
Şimdi işsizlik var. Biliyorsun mesela sanayi diyelim. E, işsizlik neyle giderecek işsizlik? Yani bu iktidar sanayiye mi ağırlık verecek? Sanayinin e, hangi sanayiye ağırlık verecek? Yani ithal ikamesi dayalı sanayiye mi ağırlık verecek? Bilmem dijital sanayiye mi ağırlık verecek? Ağır sanayiye mi ağırlık? Ne verecek? Bu hiç belli değil. Böyle bir şeyi tartışmıyorlar da yani. Anlatabiliyor muyum? Tarıma mı ağırlık vereceksin? Tarımda nasıl bir model uygulayacak? Bak İzmir Belediye Başkanı çok güzel bir tarım tarım programı açıkladı.
Evet.
Diyor ki orada, yani ben şöyle bir okudum. İşte toprağı inceleyeceğiz. Orada sulak arazi mi diye mi, sulak arazi ise ona göre ürün seçeceğiz vesaire vesaire.
Plancı. Yani tarımda planlama. Tunç Soyer'in mesela şeyleri ben Seferihisar Belediye Başkanı'ndan beri takip ediyorum onu. Hep böyle şey, yerel üreticiyi desteklemek üzerine faaliyetler. Mesela Mandalina Birliği kurdurdu. Oradaki üreticiler hep tüccara şey yapıyorlardı, mahkum oluyorlardı. Bir Mandalina Birliği kurdurdu. İşte iki tane, üç tane tır alındı filan. Bayağı yurt dışına ihracat yapmaya başladılar. Yani ne bileyim şu Karakılçık buğdayı tohum takas şenliği yaptı, işte yerel tohumları destekledi falan. Şimdi bugün de Büyükşehir'de bu bir başka tarım mümkün diye bir şeyi devam ettiriyor. Yani aslında e, C H P'li belediyelerin böyle e, belki Mansur Yavaş'la katalım. Onların da böyle kendi içinde küçük yerel bazda örnekleri var ama dediğiniz gibi üst çatı olarak bir, bir program, bir plan, e, vaadi yok.
Bu örneklerden bir kere kesinlikle esinlenmiyor genel merkez. Bu örneklerle tamamen ilgisiz. Ya o kadar ilgisiz ki tarımla ilgili genel başkan yardımcılığını lağvettiler. on yedi tane genel başkan yardımcısı var. Tarımla ilgili genel başkan yardımcılığını lağvettiler. Sonra ben bunu eleştirdim. Birkaç yazı yazdım. Belki başka gazeteciler de eleştirmiştir. E bunun üzerine tarımla ilgili genel başkan yardımcısı Bursa milletvekilini yeni, bu, bu defa danışman yaptı Kılıçdaroğlu. Ya tarıma bu kadar ilgisiz. Yani diyeceğimiz işsizliği siz nasıl gidereceksiniz? İşte böyle giderim. Mesela şey düşünüyorum, bir örnek vereyim. Bu iktidar ne yapacak gelince? Yani tarımda ne yapacak? Kooperatifçilikte ne yapacak? Yani nasıl bir kooperatifçilik modeli?
Soyer mesela kooperatifleri destekledi.
Mesela
Özellikle kooperatifleri Tunç Soyer.
kim?
Şimdi de mesela o süt alıyor, işte ne bileyim çiçek.
Yani şimdi, şimdi bakın, Tamam.
falan.
Şimdi ben
Ama bunlar örnekler. Yani Türkiye'nin
bakın şimdi iktidara geçmek isteyen bir C H P olsa ben olsam onun başına ne yaparım? Ben derhal Tire'ye giderim. Tire'de ziyaret ederim Tire'yi, Tire Süt Kooperatifini. Bugün ben Moda'da oturuyorum, Kadıköy'de. Ara sıra işte Caddebostan'ı, orada burada marketlere uğruyorum, bakıyorum falan. Bütün marketlerde Tire Süt Kooperatifi'nin sütleri ve yoğurtları satılıyor. Şimdi bu Tire Süt Kooperatifi küçücük bir kooperatif iken Aziz Kocaoğlu'nun desteklemesiyle, İzmir Belediyesi'nin alımlarını oradan yapmasıyla başına da iyi insanlar geçti.
Mahmut Eskiyörük, o epeydir o başkan. Tire Süt
Ha, o da şey muhterem bir zat çıktı.
Yapmış. T R T'deyken de haberler yapmıştık bayağı birkaç.
Şimdi ya ben Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu düşün. Oraya gidip ya bu, bu kooperatif bak on yılda nereden nereye geldi bütün kamuoyuna. Geçse orayı kooperatifin şeyine, fabrikalarına vesaire vesaire. Ya bugün bütün Türkiye iki tane e, kooperatif hakim. Birisi Konya'daki şeker şirketinin kooperatifi Torku. Birisi de bu Tire Süt Kooperatifi. Hele Tire Süt Kooperatifi Torku'yu da çok geçti yani. İşte bizim belediyelerimiz ya da geldiğimizde kooperatiflerimiz böyle çalışacak diye bütün Türkiye'ye bunu gösterse bir şey ya da Eskişehir'e gitse kenti gezerek bütün işte biz gelirsek bütün Türkiye'yi böyle yapacağız dese, yani belediyelerin demin söylediğim gibi başarılı icraatını öne çıkarsa bu muazzam bir işte burada somut bir şey ortaya çıkar. Anlatabiliyor muyum? E, vereceksen de vaadi bana göre böyle vereceksin. Ama buralara maalesef hiç girmiyor. Sadece orada oturup Man Adası'nda e tamam oldu on beş milyon dolar oradan gelmiş. Bir o işin içinde bir gıllıgışlık var. Tamam Man Adası bitti. Güzel yani tank palet fabrikasına sahip çıkması güzel. Man Adası güzel. Bunlara sahip çık. Peki iktidara gelince sen ne yapacaksın? Bu ortada yok. Belediyelerde de maalesef bir iki demin saydı. Olumlu icraat dışında fazla olumlu bir şey görünmüyor ya da anlatılamıyor. Böyle bir eleştiren parti olarak yüzde yirmi beşe saplanmış bir parti. Bu arada tabii çok ilginç bir şey var. O da şu, şimdi bu partiler önümüzdeki seçime bir ittifak kuracaklar.
Evet.
Millet İttifakı var. Bu ittifak bir Cumhurbaşkanı adayı çıkaracak ve bu ittifakın şimdiden e, ana sloganı belli oldu. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş, değil mi?
Evet.
Seçimde de bunu ortaya koyacaklar. Şimdi bunu ortaya koyacak. Kılıçdaroğlu dedi ki nasıl ortaya koyacak? Bir sembolik Cumhurbaşkanı adayımız olacak. Bu sembolik Cumhurbaşkanı adayın öncülüğünde bir, bir buçuk yılda biz güçlendirilmiş parlamenter sisteme döneceğiz. Nasıl döneceksiniz? Anayasayı değiştireceksiniz dönmek için. Anayasayı nasıl değiştireceksiniz? Anayasayı değiştirmek için parlamentoda üçte iki çoğunluğunuzun olması lazım. Peki siz o seçimlerde üçte iki, hani diyelim ki yüzde elli bir de buldunuz, Cumhurbaşkanı da seçtiniz. E peki üçte iki çoğunluğu nasıl bulacaksınız parlamentoda? Şimdi bu bilinmiyor bir. Yapılacak seçimde yüzde elli İstanbul Belediyesi'nde olduğu gibi yüzde elli birle sizin Cumhurbaşkanınız seçilebilir. Ama bir de parlamentoda çoğunluk. Eğer parlamentoda çoğunluğu alamazsanız o zora geliyor işler, görülüyor Ankara'da, İstanbul'da. Peki bu seçimi Anayasayı değiştirmediniz, değiştirdiğiniz farz edelim. Yapılacak ilk seçimde başbakanlığı gene A K P alacak. Çünkü A K P'nin yüzde otuzun altına düşmediği görülüyor. Yani sonra diyor ki yani bu kadar sorumsuzca bir şey olabilir. Sembolik Cumhurbaşkanı adayımız olacak. Yani bir aday olacak. Ona diyecekler ki arkadaş sen bir buçuk yıl sonra buradan ineceksin, biz bu sistemi değiştirelim. E, bu sembolik olacak. Yani esas aday, esas e, olanı olmayacak. Peki bu bir, bir buçuk yıl çok önemli bir süre. Türkiye'nin bu kadar sorunlarıyla birlikte bir aday geliyor ama bu sembolik. E memlekete bir, bir buçuk yıl kim idare edecek? Bunca işsizlik demin dediğin gibi, bunca açık, bunca şey, sefalet. O belli değil. Bir buçuk yıl az süre mi ya? Bir buçuk yıl sonra da parlamenter sisteme dönüş kesinlikle garanti değil. Tam tersine yapılacak seçimde A K P mecliste çoğunluğu da alır, başbakanlığı da alır. Şimdi böyle akıl almaz bir şeyin peşindeler. Planları, programları. Sonra seçime herkes şöyle ekonomide böyle bilmem nerede aya gideceğiz falan diye propaganda yaparken siz parlamenter sisteme döneceğiz. Yani şey, şey de değil, slogan peşine gittikleri motto da şey değil yani böyle çekici, cazip bir şey değil. Şimdi böyle hayali olmayacak işlerin peşinde koşuyorlar. Yani bunların anayasayı değiştireceğiz deyip duruyorlar. Anayasa, anayasayı A K P değiştirecek. Çoğunluk A K P'de. Gene geçen defalarda anayasa değişikliği olduğu gibi A K P'nin istediği bir anayasa değişikliği ortaya çıkacak. Yani burada da senin istediğin anayasa değişikliğini A K P yapacak değil. Yani sen hala on yıl sonra mecliste üçte iki çoğunluğu almadan anayasayı kendi istediğin gibi değiştiremeyeceğini bilemiyorsun. Bilemiyor musun? Ya biliyorsun. E ne olacak şimdi böyle bir laf. Anayasadan darbe hukukunu çıkaracağız. İki anayasa değişikliği yapıldı biliyorsun. iki bin onda ve iki bin on yedide ikisini de A K P ne istiyorsa yaptırdı.
Hı hı.
Şimdi yapılacak şey de A K P kendisini güçlendirecek, değişiklik yapabilir. Sana da bir iki şey uzatıyorlar böyle şeker falan filan. Yani bütün baktığın zaman iktidara gelmek isteyen bir partinin veya bir muhalefetin manzarası görünmüyor. Şey, kaldı ki yani A K P şöyle bir göz kırpsa da bu İYİ Parti'nin yarısı o tarafa geçecek gibi görünüyor. O da işin başka tarafı. Buyurun, biz çok konuştuk. Sizi dinleyelim.
Ya yani yine de umutsuz olmayalım. Yani bence şartlar dayatır, ihtiyaçlar dayatır diye düşünüyorum. İyimser, iyimserim, iyimserim, dişim ağrır, gülümserim diyorum Melih abi. <laughs> Yani ama çok güzel bir sohbet oldu Melih abi.
Peki.
Bu büyük resim programına da çok uydu. Gerçekten büyük resmi anlattın. En azından Türkiye'nin genelindeki büyük resmi anlattın.
Sağ ol.
Tarihsel olarak da anlattın Melih abicim. Çok sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sağ ol.
Bugünkü Büyük Resim programımızın konuğu duayen gazeteci yazar Melih Aşık'tı. Melih Aşık'la biraz siyaset konuştuk açıkçası. Siyasetin biraz da karamsar tablosunu da konuştuk. Ama yine de önümüzdeki günler bana göre daha umut verecek şeyler getirebilir. Her zaman insanlar yaşadıkça umut da yaşayacaktır diyelim ve bu programımızı da böylece kapatalım.